Merhabalar. Ustadan Al Tarifi kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif süzme mercimek çorbası. Çorbamız için bir baş soğan, bir tane havuç, patates, sarımsak ve iki su bardağı mercimeğimiz var. Önce bu mercimeğimizi güzel bir suda yıkayacağız. Sonra da diğer işlemlerine başlayacağız. İşe önce malzemelerimizi doğramakla başlayalım. Bir tane havucumuz vardı. Onu güzel rendeliyoruz. Havucumuzu rendeledik. Bir baş soğanımız vardı. Onu da ince ince doğruyoruz. Sarımsaklarımızı da güzel ezip doğruyoruz. En son patatesimizi doğradıktan sonra mercimeğimiz de güzel yıkandı. Şimdi yemeğimizin yapım işlemine başlayabiliriz. Isınan tenceremize tepeleme bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Ve bir yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ediyorum. Yağımız ısındıktan sonra kavurma işlemine önce havuçtan başlıyoruz. Rendelediğimiz bir tane havucumuz vardı. Önce onu ilave ediyoruz. Neden önce havuçtan başladık? Havuç güzel rengini, şekerini iyice bıraksın diye. Zaten süzme bir çorba olacak. Sonuçta bu mercimeğin posasını, havucu, doğradığımız patatesi içinden atacağız. Süzdükten sonra bunlar süzme işlemiyle beraber gidecek. Ve mercimek çorbasında iyi bir renk yakalamak için önce havucun şu görmüş olduğunuz şu sarı rengini kavurarak önce yağa çıkartıyoruz. Yaklaşık bir iki dakika kavurduktan sonra gördüğünüz gibi havucun rengini iyice tabana bıraktı. Şimdi soğanımı ve sarımsağımı ilave ediyorum. Önce sarımsağımı tabağımın kenarındaydı. Hafif kokusunu çıkartıyorum. Sarımsağımın kokusu çıktıktan sonra soğanımı ilave ediyorum. Soğanım da yani böyle fazla kavurmuyorum. Hafif acısını bıraktıktan sonra, yani yemeğe acısı geçmeyecek şekilde piştikten sonra ben bir dakika falan kavurdum. Hafif bir çevirdim sıcak tencerenin içinde. Yıkamış olduğum mercimeğimi tencereme ilave ediyorum. Ve patateslerimi de ilave ederek kavurma işlemine devam ediyorum. Kavurma işlemine mercimeğimin rengi açık sarıya dönene kadar devam edeceğim. Mercimeklerim iyice kavruldular. Şimdi iki litre sıcak su ilavesi yapıyorum. Mercimeğimize suyu verdikten sonra gördüğünüz gibi üzerinde köpük çıkıyor. O köpükleri de almayı ihmal etmeyelim. Mercimeğimiz köpüksüz bir şekilde pişsin. Ve çorbamızın kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte mercimeğimiz dağılana kadar güzelce pişecek. Yaklaşık bir on dakika mercimeğimizi haşladıktan sonra kontrol etmeyi unutmuyoruz. Gördüğünüz gibi mercimeğim iki litre suyu çekti. Tabi bu su az. Biraz daha su ilave edeceğiz. Mercimeğimiz pişene kadar, burada hamur hale gelene kadar güzelce mercimeğimizi haşlayacağız. Yaklaşık bir litre daha su ilavesi yapıyorum. Sıcak su ilave ediyoruz tabi bu arada.
Suyu ilave ettikten sonra kapağını kapatıyoruz ve pişirmeye devam ediyoruz. Çorbamızı ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim. Sizin de gördüğünüz gibi mercimeğim iyice, yani dibine yanacak kıvama geldi. Verdiğimiz suyu iyice çekti. Şimdi mercimeğimizi süzeceğiz ve diğer işlemimize başlayacağız. Mercimeğimizi güzel döküyoruz ve ve mercimeği sade kullanacağımız suyu kaldı.
Posasından iyice ayıracağız.
Şimdi çorbamızı yapım işlemine tekrar başlayabiliriz. Şimdi çorbamızın tekrar pişim işlemine başlıyoruz. Isınan tenceremize bir yemek kaşığı tereyağı. Tereyağımız eridikten sonra iki yemek kaşığı un ilave ediyoruz. Ve unumuzun kokusu çıkana kadar iyice kavuracağız unumuzu. İyice pembeleşecek. Unumuz iyice kavruldu. İyice kokusu çıktı. Burnuma geliyor. Unumuzu yakmadan yaklaşık bir su bardağını biraz geçkin soğuk su ilave ediyorum. Yani önce soğuk suyla açıyoruz çorbamızı. Çünkü unumuz pütür pütür olmasın diye, kaymak gibi olsun diye. Sonra süzdüğümüz mercimeğimizi ilave ediyoruz. Mercimeğimizi ilave ettikten sonra çorbamızı tatlandırabiliriz. iki çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Tuzunu ilave ettikten sonra çorbamızın bir tadına bakıyoruz. Tuzu nasıl olmuş diye. Tuzu gayet iyi. Güzel kaynatacağız çorbamızı ve servis aşamasına geçeceğiz. Yani kaşığa sıvazlanacak yaptığınız çorba. Ne çok duru ne çok koyu. Çorbayı duru sevenler hani biraz daha su ilavesi yapabilirler. Ama biz direkt şimdi içeceğiz. Soğuk kış günlerinde içimizi ısıtacak süzme mercimek çorbamız. Gördüğünüz gibi kaymak gibi servise hazır. Ben yanına şöyle kırmızı soğan, acı biber, maydanoz, üç dilim de ekmek kızarttım ve çorbamı içeceğim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla.